Bulunmaktayız. Emre kardeşimizin kümesindeyiz. Bir buradan 11 tane kuş alacağız. Emre kardeşimizin beslediği kuşlardan hem bir bilgi alalım hem kuşları tanıtalım. Kuşlar hakkında biraz işare yapalım. Emre kardeşim, şimdi sen bu beslediğin kuşlar kaç zamandan beri besliyorsun?
Abi 14 senedir bizde, 14 senedir emek verdiğimiz hayvanlar.
Evet kardeşim.
Memnunuz yani hayvanların hem yavruluğunda başlayıp ekeliğinde de devam ettirmesi. Biz memnunuz hayvanlarımızdan. Elimizde biraz fazla.
Yani fazlalıkları
Biraz azaltacağız. He. Yoksa öyle çıkacak bir hayvanlar değil. Kuşlar zaten burada 4 tanesi ekeye uçuyor. 2 saat, 2,5 saat hazır.
hazır uçanlar var.
2-2,5 saatte havada kalıyor. Gelmeleri, taklaları, deparları. Güzel kuşlar.
Suratları, fişekleri güzel.
Çok güzel kuşlar. Sıkıntı yok. Altları da çalışıyor.
Şimdi hazırları sen şimdi bu kuşların şu hazır dediklerimiz biz alalım, hem kutulayalım hem seni de fazla bekletmeyelim mübarek gün.
Al abi.
Sabah gelemedik arkadaşlar. Mübarek gün, ağzımız niyetli kapalı. Aleykümselam Oktay abim, hoş geldin, sefalar getirdin. Sen şu hazırları bir tek tek.
Şimdi şöyle bir boz dumanlı benekli erkek hafiften. Kuş ekeğe uçuyor. Kanat kuyruk değiştirmiş. Yavru yumurta görmüş.
Boncuk var mı?
Boncuğu yok.
Eke uçuruyorum bunu.
Eke uçuyor. Uçup oynar. Hazır.
Ender abi şu hazırların kuyruklarına bir işaret vuralım abi. Dur çakmakla ufak ufak yakalım. Bir kuşları kutulayalım da ondan sonra şöyle kuyruklarını işaretleyelim.
Abi şöyle bir bozak kuyruk.
Osman abim hoş geldin, sefalar getirdin. Bu bozak kuyruğu bizim Mehmet
Bu bozak kuyruğumuz da eke uçuyor. 15 kuyruk.
15 kuyruk bozak kuyruk.
Aynen. 2-2,5 saat havada kalıyor. Metrajları falan güzel. Biraz da yavru büyüttü.
Ekelikte de uçtu.
Ekelikte de uçuyor. Şu an halen antrenman verilecek hepsi o.
Şu anda halen ekelikte uçuyor. 15 kuyruk, bir tane tek tel ak kuyruk. Bir tane boz dişi. Hala hazır. Metrajları falan nasıl kardeşim bunun?
Abi bu kuş 25-30 metre, 40 metre.
Ses soluk güzel.
Ses soluğu güzel, taklası güzel, süratli.
Deparı süratli.
Süratli o hayvan. Şöyle bir boz dumanlı dişi.
Mehmet'in uçurduğu kuş bu o zaman. Ak kuyruk.
Aynen, aynen, aynen o.
Tamam. O eşini versen, o vuracağımız ona.
Bozak kuyruğu ama abi.
Bozak kuyruğun eşini ver. O uçtu mu? Damızlık mı?
O hayvan uçmadı. Kanadını değiştirdi. Yeni yeni antrenman alıyordu işte. Yerimizde sıkıntı olduğu için kaldırdık. Yani antrenman verilecek. Havayı biliyor. Taklayı döndü.
Yani bunlar aynı soy. Bunları birbirlerine vuracağız.
Tabi tabi. Tabi tabi.
Koy abi bunda boz benekli. Zaten bir takım boz benekli var. Şimdi daha demin koyduğumuz erkeğe vuracağımız dişiyi versen bize.
Şimdi daha yeni ki koyduğumuz erkeğe boz dumanlı dişi uçar oynar. Kanat kuyruk değiştirmiş. Bir çift yavru büyütmüş. Hazırdır hayvan.
Yavruya da kusmuş. Hazır bir hayvan.
Aynen. Hazır.
Abi onu da getir, kuyruğunu yakalım.
Bunları karıştırmayalım da verdiğimiz yerler ona göre baksın, ona göre beslesin. Kuşlar hakkında da bilgi işler yapacağız arkadaşlar. Şimdi sizler de ne aldığınızı bilin. Zaten Mehmet kardeşimiz var. İzmirli yumurtladı mı? İyi bakalım. Gökhan abicim hoş geldin, sefalar getirdin sen de. Bu boz benekli
Bu hayvanda boz dumanlı benekli takkalı dişi yavru gördü, ekeğe uçuyor. Hayvan bulutta yeni yeni çalışmaya başlıyor.
havada çalışıyor. İki ele uçuyor.
Havada çalış.
Yavru yumurtada gösterdiniz.
Yavru yumurtada gördü abi.
Maşallah. Kuş böyle olacak işte.
Bunu da işaretleme.
Onu işaretlemeye gerek yok. Bir tane benekli var öyle düzgün koyu benekli. Renk tonajı olarak. Ona
Ona eş olarak da şöyle boz dumanlı benekli eke. Bu hayvan kendi damızlığımız.
hafif bir eser var bu kuşta. Damızlık dedi. İstersen de alma dedi.
Evet.
Ben dedim yok koy bunu. Alan olmazsa biz vururuz bunu.
Güzel kuş ama. Eserini iyi valla.
Hafif çok havada bir eser var ama çok güzel bir erkek.
Vallahi.
Onunla da onu eşledik.
Abi bu hayvanın kanatları yeni geldi. Bunu hiç kaldıramadık havaya.
Tamam.
Orada yerimiz bozulunca öyle kaldı.
Bunlarla aynılar değil mi bu takkalarla?
Normalde aynı kuş, aynı kuş. Yavruyken uçtu, taklayı döndü.
Şöyle bir tut beğendir abi. Onu bir video çekelim de.
Aynı kuş.
Bu yavruyken nefeslendi, taklaya döndü ama devam edilecek bunu.
Taklayı döndü. Uçumu biliyor, devam edilecek.
Bunlar da bana kolay biraz az abi. Koy abi onu, onu da eş.
Bu da aynı şekilde taklayı döndü.
Onu bununla eşliyoruz.
Bunu da onunla eşliyorsun. Bu hayvan da havayı biliyor, taklayı döndü. Antrenman verilecek. Eke, yavru büyüttü o hayvan.
Yani bunların ikisi de taklaya döndü.
Aynen.
Devam edilecek antrenmanla kapılarında başlatacaklar.
Aynen, aynen. Aynen abi. Kapısında başlatacak.
Tamam abi, onlar da koyuyor öyle bir takım. Şimdi şu hazır dediğin
Şimdi gelelim şu boz dumanlı koyu dişimize. Bu hayvan havada 40 metre falan patlatıyor.
40 metre havada sünüyor.
Ama biz antrenman veremiyoruz. Yani haftada bir veya iki defa kaldırabilirsek kaldırıyoruz. Kaldıramazsak öylece duruyor hayvan.
Evet, güzel.
Teke alamadık bu kuşu. Havada kuşlarla devam ediyor kuş.
Tut be abi o koyu olanı. Bu şu anda nefeslendirdi mi yoksa vakit oldukça mı kaldırıyorsunuz bunu?
Vakit oldukça kaldırıyoruz abi.
Ha, devam edecektir.
Zaman oldukça.
Yalnız fişek tutumu falan güzel havayı başları.
Devam edecektir. Fişek tutmaya falan başladı bu kuş.
Kuşta sıklık mıklık yok yani, kaldır uçar diyor.
Bu kuşlarda kanat elleme, pislik yapma, yerinden harici başka bir yere inme. Çok hedefçidir, yerinden başka bir yere inmez. Öyle akıllı hayvandır yani. Bırak çek git, gelir kapısına iner. Kuş olsun olmasın yerde hedefinde.
İyi, o güzelmiş.
Gelir kapısına iner. Katiyen başka bir yere inmez. Şimdi şu hayvanlar da bir tarafı aynı boz dumanlardan.
İki tane dişi var.
Bu kuşlardan beyaz takkalı da düşüyor. Bu boz dumanlardan beyaz takkalı da düşüyor.
Bunlardan. Boz dumanlardan beyaz sakal da düşüyor.
Beyazlık var zaten hayvanlarda. Bu hayvanları biz 5 taneydi.
Kanatları da var.
5'i de dişiydi. İkisini atmacaya verdik. 3'ü kendimize kaldı. Birini kendimize ayırdık.
Hı hı.
İkisini de bu kuşlarda çok takla var biraz.
Şuraya koy bak şuraya. Sal oraya.
Çok takla var.
Arkadaşlar bunlarda çok takla var. Hatta Allah var yukarıda 3 tane dişi var dedi. İçinden seç ikisini. Birini de bana bırak. Birini kendine bıraktık. İki tane içinden seçti. İkisi de kardeş bunların dişi.
Bunlar yuva kardeşi zaten ikisi de.
Çalışma falan çok bu kuşlarda diyor.
Aynen. Çok güzel kuşlar ya bunlar.
Üç kardeş birini kendine damızına bize seçtirdi. Kalanı dedi bana kalsın dedi.
Fark etmez.
Minyon.
Ben o yüzden size seçtirdim. Yani hangisi kalırsa kalsın.
He, Allah razı olsun kardeşim. Kuşlar bu şekilde bunlar. 11 tane kuş alıyoruz. Yıllardan beri bakılan Mehmet Küçüksakallı var kardeşimiz. Beraber besliyoruz değil mi Mehmet kardeşimize?
Aynen beraber besliyoruz.
Mehmet'ten daha evvelinden de kuş aldık. Verdiğimiz yerler memnun kaldı. Bu kuşları alanlar zaten Mehmet de girecek canlı mezatımıza. Kuşlar hakkında bilgi verecek. Bunların beyaz sakalı bunlardan ve boz duman takkallardan da çıkıyor.
Boz dumanlı takkallardan beyaz takkalı da düşüyor.
Mehmet dedi ki ne bana o uçurduğu kuşu akkuyruk olanı onlardan da herhalde çıkmış takkalı.
Aynı bu akkuyruğun anası diğer boz dumanlı takkalların anasının bacısı.
He, hepsi aynı.
Yani iki dişi. Hepsi aynı soy. Bizde farklı bir kuş yok yani. Tekleme tükleme erkek girdiğimiz, dişi girdiğimiz oluyor. Bak onu da söylüyorum burada. Bu kuşların ana tarafı yine bizden.
Bunların bu iki dişinin.
Tabi tabi babaları farklı bir kuş. Biraz bu kuşlarda takla fazla. Ama atları güzel çalışıyor hayvanlar. Başlarken falan biraz serseme de düşüyorlar. Taklalı başlıyorlar hayvanlar.
He, bol taklalı biraz
Yüksekte bol taklayla başlıyor yüksekte.
anladım kardeşim. Minyon kuş zaten ya kuşlar.
Evet.
Yüksekte başlıyorsa açar o kendini.
Yüksekte başlıyorsa açarlar abi.
Açıyor, sıkıntı yok.
Açar.
Ben yüksekte hayvanları yüksekte kaldığı için ikisini atmaca aldı bunlardan başlayanlardan.
Ya hizmet verilmesi önemli. Hizmet verilmesi önemli kuşlara. Ha bunların iki tane onlardan dişiydi.
Tabi tabi 5 yavru aldık. 5'i de dişiydi abi.
5 yavru aldım, 5 de dişiydi.
Aynen.
Bunlardan da dumanlı boz dumanlı geliyor herhalde. Bir tane dumanlı var.
Dumanlı, boz dumanlı böyle.
Öbürleri hep boz dumanlı. Anladım kardeşim. Koyunlara bunlar da. Bunlar zaten karışmaz. Bunlar da alanı kardeşlerimiz bu hayvanlara baksınlar. Bu hayvanları da uçurmanızı tavsiye ederim.
Aşıları falan vuruldu. Onu da söylersen abi yani alıp da aşı falan vurmalarına gerek yok. Biz aşılarını falan vurdum ben.
Bunlardaki şimdi Emre kardeşim bunlardaki en güzel şey ekelikte de devam edecek.
Bu kuşlar ekelikte de devam ediyor abi. Ekelikte devam etmezse zaten bizde bir şey yok yani. Beslemenin bir anlamı yok. Ben 14 senedir besliyorum. Hataları var mı? Kuşların hatası var. Dört dörtlük diye bir şey yok. İnsanoğlunda da hata var.
Tabii illa canım içinden illaki hata yapan da mutlaka çıkar.
Yani hepsi oynar dersen şimdi adam diyor ki ya hepsi oynar diyor. Garanti veriyorum diyor. Ya aldığın nefesin garantisi yok başta.
İnsanın insana garantisi yok ya, olur mu öyle bir şey?
Evet.
Öyle bir şey yok zaten.
Ha bundan adam alır, eşler 10 tane yavru alır.
7'si oynar, 5'i oynar, 8 oynar. O biraz da seyise kalmış bir şey.
Yani başarı oranı yüksek yani.
Sürücüye kalmış. Başarı oranı yüksek.
Yani kuş da zaten şimdi bir kuş da yani her aldığın yavru oynuyor diyorsa o adam bir kere zaten yalan konuşuyor.
Yok abi oynamıyor. Ben bunların ebesi
Öyle bir şey yok. İki kardeş kaldırıyorsun ya, iki kardeş kaldırıyorsun. Aynı yumurtadan anadan babadan düşen iki kardeşi kaldırıyorsun. Bambaşka kuşlar seyrediyor.
abi bu kuşların ebesi 3 sene uçtu, hiç takla vurmadı.
Birinde 10 takla görürsün, birinde 2 takla.
Ebeleri.
Ebeleri 3 sene uçtu, hiç takla vurmadı. Kuşlar oradan geliyor. Ebeleri 3 sene boyunca yavru uçurttuk biz 3 sene boyunca kuşla. Hiç takla vurmadı, götlemedi dahi.
Allah Allah, hiç sökmedi.
Evet. Hiç sökmedi. Şimdi bizim baş damızlığımız yani kuşlar hep oradan türüyor.
Yani o hiç oynamayan kuştan çıkarttığınız kuşlar, damızı ayırdığınız kuşlar.
Aynen. Aynen aynen. Biz 3 sene yavru kovaladık kuşla. Yavru dahi almadık. 3 sene yavru kovaladık sürekli.
Yani ebeler oradan gelme, babaları
Eğitim. Babaları kendimizi bulduğumuz bir erkek. Erkeğe girdik. Bu kuşları çıkarttık. Ha kuşlar şimdi uzun metraj yapıyor. Başkasının adı oluyor. Kuşlarla kimsenin bir alakası yok. Kuşlar bizim kendi üretimimiz. Hiç kimsenin bir alakası yok.
yani kuş çok zıpladığı için o diyor bunun kuşu, bu diyor bunun kuşu.
Aynen. Aynen aynen. Ama kimsenin alakası yok.
Yani diyor dediği şu işte arkadaşlar, matbaalar girdi diyorlarmış. Yani işin Türkçesi diyor ki ne Emre kardeşimiz abi böyle bir şey yok. Bu kuşlar bir tane kuş diyor havadan geldi. Biz o dişiyi anlattığı dişiye girdik. Bu kuşları çıkarttık. 10 küsür seneden beri de hizmet ediyoruz. Çok uzun fişek tutuyormuş boz dumanları. Öyle mi kardeşim?
Aynen.
Bu.
Facebook'umda falan videoları var. Kuşların ne kadar metraj gitti falan. Gözüküyor yani.
Facebook'ta falan var. Zaten mezata da müdahil olursunuz.
Tabii.
Hem orada hem muhabbet ederiz hem mübarek gün hem sohbet ederiz.
Tabii tabii. Tabii tabii abi.
Yani aldığınız kuşlardan emek verirseniz memnun kalırsınız arkadaşlar. Kuşlar
Abi Allah'a şükür şu an itibariyle daha öyle bir kötü şeyle dönüş yok. Allah razı olsun verdiğimiz yerlerden arkadaşlar arıyor.
verdiğiniz yerlerden.
Yani aldığın ücret diyor anayın ak sütü gibi helal olsun diyor. O bize yeterli.
Yani o önemli olan o zaten.
Biz gerisi önemli değil.
Önemli olan
Ha bize de adam arıyor diyor ki böyle oldu, hastalandı, şöyle oldu. Biz diyoruz hemen öldü mü gel kardeşim sana bir tane de hediye edeceğiz. Ben bu kuşların aşılarını falan yurt dışından getirtiyorum, vuruyorum.
hepsini vuruyorsun tertemiz.
Sıkıntı yok. Aynen öyle. Hastalık pek gelmez benim kümesime.
Aynen aynen. Güzel güzel kuşlar güzel. Arkadaşlar kuş camiasına diyeceğim bir şey var mı kardeşim? Yeter zaten tanıtacağımız bu kadar. Yerde bu kadar tanıtılır kuş.
Herkes Allah'a emanet olsun. Hayırlı Ramazanlar.
İnşallah Emre kardeşimizle de Mehmet kardeşimizle tanışıyorduk. Bugün tanışmak vesile oldu. Ankara Mamak'a geldik. Kuşlar daha evvelinden de Mehmet kardeşimizin de uçurduğundan bildiğimiz kadarıyla yani kendi gördüklerimizde güzel hizmet eden insanlar, yıllardan beri emekçiler. Alırsanız memnun kalırsınız. Önemli olan nedir? Hizmet etmek, bakmak, uçurmak. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlarınız olsun. Pazar günü mezatta Hasan abiden de kuş geldi İzmir'den. Metin dayının kuşlardan. İnşallah ağzımızı hayırlı mezat yaparız. Gönüllerimiz hoş olur. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek dileğiyle.